Merhaba arkadaşlar. Bu videoda puan bombası açımını göstereceğim. Biraz puan bombası açacağım. 6 adet alacağım. Yeter bu kadar. Diğerine de başka bir şey alırız. 12 tane premium puan bombam oldu. Evet, şimdi açacağım. Evet. 5000 puan. 5000 puan. 5000 puan. 30.000 puan. 3000 puan. 5000 puan. Şimdiye kadar kötü çıktı. 3000 puan. 5000 puan. Son 4 adet. Hadi hadi. 30.000 puan. Neyse, arada yine 30.000 puanlar çıkıyor. 5000 puan. 2 adet kaldı. Evet, bunları da açalım. 5000 puan ve son bir tane kaldı. Evet. Sizce ne çıkar? Bence ezik bir şey çıkacak. Evet, bakalım. 5000 puan. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada Mert, Akın, Berkant, Fahri arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.